Ya ben nasıl bir siyasetçi olsam acaba ya? Ben gerçi hep yıllar içerisinde rüzgar nereden eserse o taraflı oldum yani. O yüzden bilmiyorum ki şimdi hangi partiden yana şey yapsam yani. Allah Allah. Demirel fotülü. Petrol vardı da biz mi içtik? Yok olmuyor ya, bak bunun taklidi bile olmuyor artık ya. Tadı kaçmış yani. Özal gözlüğü vardır, onunla dinleyeyim. Aziz vatandaşlarım. Yok bu da olmadı. Zaten gözlük artık tutmuyor. Gözlükle olmuyor. Bak takması bile zor. Ecevit kasketi. Gözün aydın Türkiye'm. Yok bu da olmuyor ya. Ben bu da olmadı. Bu da olmadı ya. Aa Cemile. <laughs> Hey, biz ak güvercin beklerken kara Cemile geldi başıma kondu vallahi ya. Üf, ne yapsam ben nasıl bir siyasetçi olacağım ona bakıyorum Cemile'ciğim ya. Halisinin, Halisinin, Halinisinin aç.
Hayati böyle abidik gubidik işleri nereden çıkartıyorsun başına? Nereden çıktı şimdi muhtarlık?
Bak sen lady bile değil ki ben sana first lady unvanını vereceğim mahallede ya. Bir karışma Allah aşkına dur. Yok bu da olmadı.
Hiç uğraşamayacağım seninle gerçekten.
Çinler de barajın altında kaldıydı zaten. Bu imajlardan hiçbirisi tutmaz. Ben en iyisi bunu alayım elime. Mahallede böyle bir iki turlayayım bakayım. Hı.
Yeah baby.
Nice.
Çok güzel. Evet. Okey. Çok güzel. Yeah baby. Çok güzel. Çok güzel. Very good. Evet kızlar, sizlerden kamyon lastiği takvimi yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Güzel güzel, çok güzel de bir eksik var ya. Abi gel gel. Gel bir aslana kaplana ihtiyaçları var. Gel ortaya otur şöyle be.
Gençler yapmayın ya. Ya çekmeyin, çekmeyin. <laughs> Ya ben eğlencesine geldim buraya. Ha, evli barklı adamım ben, yapmayın ya.
Ee, girls, yes yes, kiss kiss kiss. Konsept ya, konsept.
Konsept, he. Telefon. Telefon. Çalıyor. Bakmam lazım. Alo.
Adem abi, hallettim ben o dediğin işi, tamam.
Ne diyorsun? Ya helal sana Ahmet Yılmaz ya. Helal sana. Korkulur senden vallahi. Bak senin ödeme emrini hemen yolluyorum. Hemen paranı alacaksın, tamam mı? Oh be, tamam bu iş.
Ne yaptınız lan, işlem tamam mı?
Vallahi Erol Atar gibi çekip çekip duruyoruz abi.
E, acele edin oğlum.
Ne yapayım abi, kendim mi yürüyeyim?
Dur bir şeyler oluyor abi.
Keyfim yerine geldi ya.
Vallahi biz de onu gördük. Sizi artık bırakalım, böyle güzel güzel private private takılırsınız. Gayet bence iyi.
Mavi hap mı kırmızı hap mı? <laughs>
<laughs> Ya çocuklar çok sevdim ben sizi ya. Çok sevdim vallahi. Ücretinizin beş katını vereceğim, beş.
E tabi bazı ekstralarımız oldu aynen. Dikkat et de keyfin erken gelmesin.
Trisamlarda denge kurmak çok önemli. Hak yeme.
Merak etme sen.
Yeme hak, hak yeme.
Eh, balık oltaya geldi.
Abi yalnız herif direkt olaya girdi yani. Oha abi.
Bahadır bakmasak mı acaba ya? Kötü oluyorum ya.
Ceyhun'un halini düşünün bize.
Ben olsam dayanamazdım. Dalardım mevzuya ya. Oha. Nasıl yürüyor? Te bak ya.
Şşş.
Pardon abi.
Yeme lan şurada çapur çupur burnumun dibinde.
Ablacığım isminizi ve adresinizi çok gizli tutacağız. Şirketimiz denek olarak sizi elli plus seyirci için örnek bir model olarak seçti.
Ah, Allah razı olsun, sağ olsunlar. Da oğlum bu reyting nasıl ölçülüyor ben hiç anlamıyorum ya.
Sizin gibi binlerce deneyin evinde bu cihazdan var. Siz neyi izlemek istiyorsanız onu izliyorsunuz, biz gelip ölçüyoruz.
Aa, ha bu alet olmadan olmuyor mu, ölçülmüyor? Ben de zannediyorum ki ben açık tutarsam sevdiğim diziyi reytingi çok olur, kaldırmazlar diye izliyordum öyle. Demek öyle o ölçülmüyormuş.
Siz artık yüz binleri temsil ediyor olacaksınız Şehriban Hanım. Bütün dizilerin kaderi biraz da sizin elinizde.
Ha, ha ben izlemezsem yayından kalkacak öyle mi? Ay yazık be. Bak üzüldüm ben şimdi. Üzüldüm. Öyle reytingi düşük olunca patır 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 kaldırıyorlar dizileri yanına. Ama arka tarafta çalışanlar onları düşünüyorlar mı? Düşünmüyorlar. Orada bir sürü çalışan var. Kışın ortasında diziyi kaldır. Çoluğu çocuğu var insanların. N- ne yapacaklar kış ortasında işsiz güçsüz?
Maalesef rekabet piyasası efendim. Yani bir karne olmak zorunda. Ne diyorsunuz?
Ee, bir oğluma sorayım ya. Ee, ben anlamıyorum bu işlerden. Bir danışayım.
O zaman telefon jokeri. Hatta biz anlatalım oğlunuza, şuradan hoparlöre bağlanalım.
Komiser benim oğlum hep operasyonlarda. Operasyonda değilse açar, çok çalışıyorlar.
Şunlara bak ya. Oh. Oh harika. Oh. Oh biraz da burada. Oh.
Ceyhun.
Kızlar. Anam benim be.
Ceyhun annem.
Anam benim be. Yavrularım benim. Şunlara bak ya.
A, a, ananım ben senin. A, annen Şehriban yavrum. Ee, Ceyhun bize alet takacaklarmış. Ee, reyting e, taktırayım mı oğlum?
Şehriban Hanım, herhalde biz yanlış yeri aradık.
Yok oğlum, yazıyordu ya oğluşum Ceyhun diye. Doğru aradık.
Garip garip enteresan sesler geliyor da herhalde müsait değil.
Sapık. Sapıktır bu. Arama bir daha bizi.
Genelde sapıklar arar ya, hani biz aradık şu, şu anki durumda.
Çağdaş sapık bunlar, onların ne yapacağı belli mi olur? Nişanlı oğlum benim, ev, evlenecek e, zaten yakın. Takalım.
O zaman biz formu dolduralım.
Dolduralım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?